Quite good in the two points range, not so good in the three points range. But anyway, at the halftime, we were tied, and, and we were focused to start in a, in a good beginning in the third quarter. Maybe not so good as we thought, but, uh, we were able to, to take an advantage. And, uh, we did a, a good third quarter, and, and we got a, a good advantage that we start to lose after too many turnovers. We passed the ball very good, and we were able to, to deliver twenty-four assists, but we turned over the ball sixteen times, and maybe it's too much to play on the on the road this in this kind of, of, of courts. Um, congratulations, as I told, to, to Anadolu Efes. It was a tie game, and we are we have to keep fighting because we got another game on the road next, next, uh, Thursday, and we need to react. We missed a lot of free throws, and during the game, this was maybe one of the keys, not of the defeat, but not we, we couldn't have a, a bigger advantage for this reason.
Ee, öncelikle Anadolu Efes'i tebrik ederek başlamak istiyorum. Ee, ilk çeyrekte savaşmayı oldukça fazla denedik. Ee, daha sonrasında biraz geriye düşmemize rağmen oyuna geri döndük. İkinci çeyrekte savunmamızla birlikte oyun, e, oyuna ortak olduk. Ee, aslında iyi hücum ettiğimizi düşünüyorum. Özellikle iyi iki sayılık yüzdemiz olduğunu düşünüyorum. Kötü üç sayılık yüzdemiz olmasına rağmen iki sayılıklarda oldukça iyiydik. Ve böyle devam ederek devrede skoru eşitlemeyi başardık. Üçüncü çeyreğe aslında iyi bir başlangıç yaptık. Avantajı da aldık. E, iyi bir üçüncü çeyrek e, geçirdiğimizi söyle, söylemeliyim ki e, top, çok fazla top kaybı yapmaya başladığımızda oyunun ritmini de kaybettik. E, on altı tane top kaybı yapmak böyle bir maç için çok fazla olduğunu düşünüyorum. E, tekrardan tebrik ediyorum. E, başa baş bir maçtı. Savaşmaya, reaksiyon vermeye çalışacağız. Çünkü önümüzde Perşembe günü bir maç daha var. E, son olarak çok fazla serbest atış kaçırdığımızı da e, eklemem gerekiyor.
It's a good prospect for, for us, and I think that he is playing good basketball. But most important thing for me right now is to talk about the team, not about the individual performance. He's helping the team all the year, not only today when he scored some more points and he did his best performance. For me, it's one more of, uh, my players, and he's helping from the beginning of the season.
E, soru Julio Gonzalez ile ilgiliydi. Onun bu sezonki en iyi maçını geçirdiğiyle ilgiliydi. Tabii ki o çok iyi bir yetenek. Ama bugün tüm takım ile ilgili konuşmamız gerekiyor. O zaten sezon başından beri takıma yardım etmeye devam ediyor.
Uh, as you could see in the second half, he was dressed With not with the jersey, because he twisted his ankle and now his injury. I don't know if it's uh, a big injury or not. Let's see tomorrow.
E, zaten görmüşsünüzdür, ikinci yarıda üstünü giyindi ve tekrardan oynamadı. E, maç içinde bileğini burktu ve söylemek ki yani bu bir sakatlık kaynaklı bir durum. Ciddi bir şey olup olmadığına önümüzdeki günlerde bakacağız.
Uh, this, this is, is true, as you said, but at the beginning of the second quarter, we were losing and we do totally the opposite, and we came back to the game. So sometimes basketball is like this. You don't know where is the answer. You have to look for a good answer of the team, and we could react in the second quarter. But when you think that the, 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 the things are going in the, in the right way, happen totally the opposite. So
Soru dördüncü çeyrek başında özellikle tam fazla gerideyken yap, e, takımın e, oyuna sürdüğü beşle ilgili ne düşündüğüyle ilgiliydi. E, cevap da şu şekilde: doğru söylüyorsunuz ama ikinci çeyrekte de aynı durumda geri dönmüştük. İyi bir reaksiyon vermiştik. Bazen basketbol böyle olabiliyor. No question.
Thank you.